Emniyet Adalar İskelesi'nde operasyon merkezi kurmuş. Dikkatli ol. Bu buradaki güvenlik kameraları aktif mi? Hayır. Teröristler devre dışı bırakmışlar. Bir daha kıpırdarsan öldürürüm lan seni. Anladın mı? Ha? Kes sesini. Aşağıda her şey kontrol altında. Kamera sistemleri devre dışı. Sağ ol. Buyurun efendim. Bir aksilik yok değil mi? Hayır efendim yok. Planladığımız gibi bunu size getireceğim. Senden haber bekliyorum. Söyle Tener. Polis topunun etrafını çevirmiş durumda. Bütün sahil, güvenlik, deniz polisi hepsi olay yerinde anlayacağın bütün emniyet teyakkuzda şu an. Tamam e, eylemi kim üstlenmiş peki? Bilmiyorum. Yani henüz açıklama yapmadılar Nergis abla. Yeni bir şey öğrenirseniz bana haber verin. Nergis lütfen dikkatli ol. Bak bu adamlar masum insanları rehin almış. Sakın bir delilik yapma lütfen. Tamam bestecim. Didem arıyor şimdi arkadan kapatıyorum ben. Abla. Ne haber neredesin? Eee. Canım acil bir haber çıktı. Ben gidip bir iki dakikalık görüntü alıp geleceğim. Öpüyorum seni çok. Tamam. <laughs> Ahmet Hulusi Yıldırım vapuru. Polis cevap ver. Ahmet Hulusi Yıldırım vapuru. Terörle mücadele şube müdürü Kemal Günay. Cevap ver. <laughs> konuş Kemal Günay, konuş. Seni dinliyorum. Kaptanla konuşmak istiyorum. Kaptan yetkilerini bana devretti. Benimle konuşabilirsin. Bana bak. Elinizdeki rehineleri serbest bırakıp teslim olun. Yoksa müdahale edeceğiz. Beni iyi dinle. Müdür. Etrafımızdaki bu ablukayı kaldırmazsan. Ve şayet öyle bir şeye kalkışacak olursan müdahale etmek falan gibi masum insanların canı yanacak. Bunu istemezsin değil mi? Derdiniz ne, ne? istiyorsunuz? Şimdilik dediğimi yap yeter. Şu helikopteri de çek Bir şey ihtiyacım olursa ben seni ararım. Ne istiyor bu şerefsizler? Yücel! Müdürüm. Sahil güvenlikle bağlantı kurun. Çemberi hmm. genişletsinler. Benden habersiz kimse adım atmayacak. Emredersiniz. Acil müdahale timi hazır mı? Anlaşıldı. Yerinizde kalın. Sus, ağlama. Sus, sus. Burada mı? Yanlış bıraket ya bana. Kıpır diyen canını yakarım. Teröristler Kemal Müdürle bağlantıya geçip ablukanın kaldırılmasını istemişler. Yanlış giden bir şeyler var aslan. Herifler rehinelere karşılık herhangi bir talepte bulunmadılar. Neyin peşinde olduklarını bilmiyoruz. Öğreneceğim. Polisin vapura müdahale etmesi uzun sürmeyecektir. Elini çabuk tut. İhtiyacın olan siybol. Tolga veketin arasındaki balıkçı teknesinde. Anlaşıldı. iş sana düştü dostum. Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.